Sevimli Fil Kent. Günaydın Kent. Bakalım bugünün görevi neymiş? Odamızı toplamak. Evet, oda çok dağınık. Böyle olmasın. Evet, çöp sepeti. Önce çöpleri toplayalım. Şimdi de topu kutuya koyalım. Kitapları rafa koyalım. Kalemleri de çekmeceye yerleştirelim. Evet, odamız tertemiz. Kim geldi acaba? Hoş geldiniz. Ne? Hayır. Ama odam yine dağıldı. Merhaba kuş kardeş. Hmm, bu da nedir? Bugünün görevi. Aa, bu bir harita. Burası bizim olduğumuz yer. İlerlersek karşımıza önce bir köprü çıkacak. Sonra yemyeşil bir ormanın içinden geçeceğiz. Orman bittiğinde ise karşımıza masmavi bir deniz çıkacak. Aa, harita denizde bir ada gösteriyor. Bu bir hazine adası. Yaşasın! Hadi gidiyoruz. Kent önce scooter sürmeye başladı. O da ne? Bir araba. Hadi Kent, arabayla daha çabuk gidebiliriz. Yaşasın! Arabayla köprüyü geçiyoruz. Ormana geldik ve yol bitti. O da ne? Orada bir dev kamyon var. Bu dev kamyonla ormanın içinden geçebiliriz. Hadi Kent, dev kamyona bin. Yaşasın! Ormanın içinden de gidiyoruz. Hazineye daha çok yaklaşıyoruz. Şimdi denize geldik ve bir tekneye ihtiyacımız var. İşte orada bir bot var. Kent bota binerse denizi geçip hazine adasına varabiliriz. Yaşasın! Denizden gidiyoruz.
Şimdi adaya geldik ve hazine adanın en tepesinde. İşte bir helikopter. Helikopterle tepeye kadar çıkabiliriz. Yaşasın! Helikopter en tepeye doğru uçuyor. Neredeyse geldik. İşte buradayız. Başardık! Hazineyi bulduk. Oo! Hazine altın rengi bir uçak. Harika! Görüşmek üzere. Bay bay. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın! Bay bay. Mavi. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın! Bay bay. Kırmızı. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın! Bay bay. Sarı. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın! Bay bay. Turuncu. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın!
Bay bay. Yeşil. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Pembe. Tim ve Kent çölde bir şey arıyorlar. Acaba ne arıyorlar? Çok fazla rüzgar var. Hava da çok sıcak. Yumurtayı bulmamız gerekiyor. Buradan gidelim. Bak su. Oraya gidelim. Evet. Nereye geldiler? Bu da ne? Bu resimlerde neler var? Bu bir bot. B O T. Bot. B O T. Bu bir tren. T R E N. Tren. Bu bir otobüs. O T O B U S. Otobüs. Su. S U. Bot suda gider. Su burada demek ki. Kapı nereye açıldı acaba? Kent, o da ne? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Arkadaşlarla oynamak. Çok güzel. Bu oyuncaklar da ne böyle? Oyuncaklar var ama oynayacak kimse yok. Merhaba Kent. Tim'e hangi oyuncağı vereceksin Kent?
Yaşasın! Evet, bu bir helikopter. Mavi helikopter. Futbol topu. Turuncu futbol topu. Tego suda yüzüyor. Ona da bu gemiyi verelim. Sarı gemi. Futbol topu. Mor futbol topu. Luke'a da bu arabayı verelim. Pembe araba. Futbol topu. Kırmızı futbol topu. Ama Kent, sana hiç oyuncak kalmadı. Aa, bak, arkadaşların seninle oynamaya gelmiş. Gemi, helikopter, araba. Yaşasın! Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.